Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine arkadaşlar Tunus işi bir tasarımla buradayım. Malum önümüz yaz, delikli bir Tunus işi çalışması yaptım. Bunu yazlık örgülerinizde arkadaşlar koton iplerle çok güzel bluzlar örebilirsiniz. Çanta yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi modelimiz düzgün bir model yine. İki kıyısı düzgün. İkişer ilmek kıyılarda dikişte kullanmanız için şöyle düz yürüttüm. Etek ucumuz bir sıra ters örgü ördüm. Üzerine hemen modeli başladım. Bu ters örgüyü birkaç sıra daha yaparak lastik yerine kullanabilirsiniz. Modelimizin arkası yüzü de yine arkadaşlar bu şekilde. Yapımında kartopu bebe yünü kullandım. Şöyle ipimin dokusu. Buna uygun olarak arkadaşlar üç numarada Tunus tığı kullandım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da kanalımın ilerlemesini, yükseklerde olmasını sağlayabilirsiniz. Tunus işine meraklıysanız özellikle birçok değişik modeli kanalımda görebilirsiniz. Şu tığımı da arkadaşlar göstermek istiyorum. Bu da yine Tunus tığı. Arka tarafına bu şekilde sap yaparak şu gördüğünüz ilmeğin daha fazlasını arkadaşlar toplayabiliyorum üzerinde. Biliyorsunuz Tunus örgüsü ilmekler esnek bir ilmek olduğu için onu da göstermek istedim. Soranlar oluyor tığımı. Hemen yapımına başlıyorum arkadaşlar. Zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekip bunu istediğiniz uzunlukta bir miktarda fazlasını çekerseniz modeli kurduktan sonra arkadaşlar fazla zinciri kesebilirsiniz. Ben yine kısa bir anlatım yapıyorum. Şu kadar benim anlatımım için yeterli. Zaten çok kolay bir model. Hemen sıradakine batarak ilmek çıkarmaya başlıyorum. Modelimiz iki ilmek üzerine kuruluyor. Kıyılarda da iki tane, ikişer tane ilmeğimiz var. Yani topladığınız sayı çift sayı olsun arkadaşlar. Sayısının önemi yok model için ama çift sayı olacak.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şöyle on altı tane ilmekle modelimi anlatıyorum. İlmeklerimi geriye toplayıp ikinci sırada ters örüyoruz. Bir sıra ters örgü örüp sonrasında hemen modelimiz başlıyor. Şimdi ters örgüme başlıyorum. İpimi öne alıp sıradaki ilmeği tığıma geçiriyorum. Bakın ipimiz önde ve ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Tığımı geçirip ipimi öne alıyorum ve ilmeğimi örüyorum. İlk baştaki düz, aradakiler ters ve son ilmeğimiz yine düz olacak şekilde bütün ilmeklerimi örüyorum. Bunu dediğim gibi birkaç sıra daha arttırabilirsiniz arkadaşlar lastik yerine. Son ilmeğe kadar ters ördüm. En son ilmeğimi şöyle örerken arkadaşlar arkadaki ilmeği de alıyoruz. İkisini birlikte bu şekilde örüp sıramı tamamladım. Şimdi geriye <clears throat> topluyorum yine ilmeklerimi. Bir sıra ters örgümü örüp topladıktan sonra bu sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi modelimizin bir ilmek tığımda var. Kıyısı burası. Hemen yanında bir tane daha örüyorum. İki ilmek. Bu ilmeklerimi geriye alıyorum. Baştaki ilmeği tekrar örerek bakın bu şekilde bir yükseklik oluşturdum. İpli e, uzatılan bir örnek olduğu için. Bunu eliniz sıkı gelirse arkadaşlar bu iki sırayı üç sırada yapabilirsiniz elinize göre. Şimdi sırada iki ilmeğimiz var. bir, iki. Bu iki ilmeğimi şöyle birlikte alıyorum. Geriye dönüp bakın şurada şuradaki bir, iki, bir, iki ilmek arasında boşluk var. Hemen oradan batıyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra bir, iki ve üç tane zincir çekiyorum.
Hemen hiç ara vermeden sıradaki iki ilmeğimiz var. Onları tığıma alıyorum ve ikisini birlikte örüp ipimi uzatıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Bakın burada boşluğumuz var. Her iki ilmek arasındaki boşluğa batarak ilmeğimi çıkarıyorum ve çıkardığım ilmeği şöyle bir, iki, üç zincir çekerek uzatıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde iki ilmeği kesip aradaki boşluktan bir ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeğe üç zincir. Bu şekilde çıkarıyoruz, uzatıyoruz ve bir sonrakini de onun boyuna getirmek için üç tane zincir çekiyoruz. Son iki ilmeğim, onu da aynı şekilde geriye dönüp batıyorum. bir, iki, üç zincir çıkarıp burada iki ilmeğimiz var. Bu iki ilmeğimizi diğer tarafında olduğu gibi arkadaşlar şöyle bir defa ördüm ve geriye alıyorum. Bir defa daha bu uçtaki ilmeğimi örüp bakın aynı boya getiriyoruz. Bu kıyıları bu şekilde yükseltiyoruz. Hemen ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. İki tane kenar ilmeğimi aldım ve aradaki ilmeklerimi de, şu uzattığımız ilmekleri de hepsini tek tek bu şekilde topluyoruz. İki model arasında bir sıra düz örgümüz var. Bu ilmekleri toplarken arkadaşlar şu aralara batılacak bundan sonraki sırada çok sıkı yapmayalım. Çok sıkı yaparsanız batması zor olur. Şimdi bu sırada yine tığımda bir ilmeğim var. Sıradaki ilmeği şöyle normal bir şekilde ördükten sonra bakın burada ilmek tepelerinde ters örgü gibi duran yerler var. Hemen şu ilk ilmeğin tepesindekine batarak ilmek çıkarmaya başlıyorum. Bunu gevşek alırsanız arkadaşlar normal ilmek örüyormuş gibi hiç sıkıntı çekmeden batabilirsiniz. Ama sıkarsanız biraz batmakta zorlanabilirsiniz. Gevşek almanın sakıncası da yok. Çünkü içine batıp ilmek çıkardığınız zaman e, o yerine oturuyor arkadaşlar. Normal haline geliyor. Gevşek olmasının dediğim gibi sakıncası yok. Son iki tane kenar ilmeğimi de yine tek tek örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi yine topluyoruz ilmeklerimizi geriye. Bundan sonraki sıramızda bir önceki sıramızın tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz aynı şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve bir sırası üç sıra olan arkadaşlar bir model. Yani bir sıra ördüğünüz zaman söyleyemedim. üç sıra örmüş gibi ilerliyor modelimiz. Şimdi yine iki tane kenar ilmeğimizi bir defa örüp tekrar geriye dönüyorum. Ve tekrar şu öndeki ilmeğimi örüp şöyle bir yükseklik elde ediyorum. Hemen ilk modelimizde yaptığımız gibi sıradaki iki ilmeği birlikte alıp kesiyorum ve ipimi uzatıyorum. Şu aradaki boşluk var burada, bakın. Bu boşluktan tığımı batırıyorum. İlmeğimi çıkarıp bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Modelimiz her sırası birbirinin aynı. Sıra sonunda yine bir kere daha göstermek için devam ediyorum. En son iki ilmeğimi yine ördükten sonra kıyıda iki ilmeğimiz, kenar ilmeğimiz. Bu kenar ilmeklerimi hemen bir defa şöyle örüyorum. Bunu dediğim gibi arkadaşlar kastırma yaparsa elinize göre bu iki sırayı üç sırada yapabilirsiniz. Şöyle bir defa ördüm. Tekrar baştaki ilmeği örüp şöyle yükseltiyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi bundan sonraki sırada burada yine çok sıkmadan ilmekleri topluyoruz. Bundan sonraki sırada ilmek tepelerine batarak yine ilmeklerin hepsini başa kadar toplayıp sonrasındaki sırada yine modelimizi yapıyoruz. Hemen bakın kenar ilmeğimi ördükten sonra ilk ilmeğin tepesinden başlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar modelimiz bu şekilde ilerliyor ve sonuçta böyle arkadaşlar. Videomun sonuna geldim yine. Yeni bir modelde, yeni bir e, videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.